Tansu Çiller'den yeni parti kuracağına yönelik iddiaları çok büyük oranda doğrulayacak bir çıkış geldi. Çiller, "Artık milletime bir şeyler vermek istiyorum," diye konuştu. Eski Doğruyol Parti Genel Başkanı ve Başkaban Tansu Çiller'in Millet İttifakı'nda bulunan partilerin oylarını bölmek amacıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından görevlendirildiği ve yeni parti kuracağı iddia edilmişti. Tansu Çiller de bu iddiaları yalanlamadan Millet İttifakı'nı eleştiren çıkışlarda bulundu. Çiller'in son verdiği demeç ise yeni parti kuracağına yönelik iddiaları resmen doğrulamış oldu. Güçlü Türkiye'nin Güçlü Kadınları Zirvesi, N D E, Siyasette Kadın oturumunda konuşan Tansu Çiller, parti kuracağına yönelik iddialar hakkında, "Ben milletimi özledim. Artık milletime bir şeyler vermek istiyorum," ifadelerini kullandığı açıklamasında şunları söyledi: "Bu millet bana sadece ilk kadın başbakanlığı görevini vermedi. İlk kadın Hazine Bakanı, ilk kadın İçişleri Bakanı, ilk kadın Başbakan Yardımcısı ve sonrasında ilk kadın Başbakanlığı verdi. Ben milletimi özledim. Beni aktif siyasete katmak için geçmişte de otobüslerle geldiler. Eğer ülkemi büyük bir sıkıntıda görmezsem, ona çözüm üretebilecek bir katkım olmazsa, bana bir talep de olmazsa siyasetle meşgul olmam. Ancak gelinen noktada dünyanın o kadar çok farklılaştığını, nelere meyillendiğini gördükçe, ben artık milletime bir şeyler vermek istiyorum. Her şeyden daha fazla tecrübelerimi paylaşmak istiyorum, dedi. Not: Tansu Çiller'in Doğru Yol Partisi Genel Başkanlığını on dört on beş Aralık iki bin iki tarihlerinde yapılan olağan büyük kongresiyle bırakmış ve aktif siyasetten resmen çekilmişti. Öte yandan geçtiğimiz aylarda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın Sözcü Gazetesi yazarı Ruhat Mengi'ye açıklamalarda bulundu. Eski başbakanlardan Tansu Çiller'in yeni bir parti kuracağı iddiaları hakkındaki soruya, böyle bir partiyi kurmak istiyorlar ve bol vaatlerle insanları çekmeye çalışıyorlar. Bu partinin görev alanı, tek hedefi sadece İYİ Parti'dir, yüzde yüz böyledir, bunun şüphesi yok, yanıtını veren Koray Aydın, Tansu Çiller, AK Parti'den oy koparan İYİ Parti'nin oylarını kırmaya çalışmak için Erdoğan tarafından görevlendirilmiş, İYİ Parti'nin bulunduğu yerde ne yapabilirsen kârdır, anlayışıyla iktidar tarafından desteklenen, maddi imkanları iktidar tarafından sağlanan bir proje kişisidir, diye konuştu.